AX artı BY artı C eşittir 0 biçimindeki doğrular. Gençler, eksenleri kestiği en az iki nokta bulunur ve koordinat düzleminde çizilir. Zaten bunları hatırlarsanız bir önceki kazanımlarımda da anlattım. Yani x eşittir 0 için y eşittir eksi c bölü b, y eşittir 0 için x eşittir eksi c bölü a bulunur. Koordinat düzleminde işaretledikten sonra D doğrusu çizilir. Bakın zaten doğru grafiğimiz burada. Peki AX artı BY artı C eşittir 0 denkleminin eğimi nedir diye sorsam direkt olarak eksi b, eksi a bölü b'ydi formülümüz arkadaşlar. Bakın formülümüzü burada işaretleyeyim de ama nereden geldiğini anlatmam şart. Bunu zaten kısa yoldan da böyle yapabilirsiniz. Eksi a bölü b. Ya da y'yi yalnız bırakın arkadaşlar. Bakın size tavsiyem. Burada by eşittir eksi c eksi ax, y eşittir eksi c eksi ax bölü b'den x'in başındaki katsayı eğimdir arkadaşlar. Bunları zaten biliyor idik, hatırlatmış oldum. Bir uygulama yapalım arkadaşlar. Şuradan başlayacağım. Sorusunu sol tarafa yazacağım çünkü. Uzun soluklu bir soru. Koordinat düzleminde şu şekilde gençler şöyle. Güzel çizmeye çalışıyorum da. Hocam güzel çizersiniz siz zaten dediğinizi duyuyorum buradan. Gençler ben zaten seviyorum çizmeyi, yazmayı, çizmeyi. Peki şimdi ne vermişler bize? Bir buradan bir denklem vermişler. Doğru grafiği. Doğrusal bir grafik diyelim. Bir de burada doğrusal bir grafik vermişler arkadaşlar. Şöyle. Kırmızı kalemle mi yapalım? Siyahla yapalım. Buradan şuraya kadar bir çizim yapmışlar. Arkadaşlar muntazam çiziyorum farkındaysanız. Şimdi bunları nokta nokta yapacağım çünkü bunlar karşılık gelen noktalara karşılık olduğu için. Hocam halı dokur gibi dokuyorsunuz dediğinizi duyuyorum. Teşekkür ederim gençler. Çok kibarsınız. Bakın şimdi kırmızı kalemi alalım. Şimdi verilenleri yazalım. Bakın burası orijin. Burası gün. Burası 8. günmüş. Burası da 16. gün olarak verilmiş. Bu gelir grafiğimiz. Bu da gider grafiğimiz olarak verilmiş. Yarın bir gün belki hepiniz içinizden birkaçınız arkadaşlar şirket yöneteceksiniz. Burası da ücret arkadaşlar. Ücret. Tabii ücret de 1000 TL. Peki. Şimdi arkadaşlar burayı 40 vermişler. Burayı 80. Burayı da 128 olarak vermişler. Şimdi sorunun şekli bu. Doğrusal grafikler bir şirketin Günlük gelir gider durumunu göstermektedir. Gelir. Hocam çok iyiymiş ya dediğinizi duyuyorum buradan. Durumunu göstermektedir. Verilere göre gelir ve gider durumunun eşit olduğu günü bulalım. Bakın sorunun orijinal hali bu gençler. Olduğu günü bulalım. Arkadaşlar olayın orijinalini yazmış olduk. Peki. Bakın bana nereyi soruyor onu görelim önce. Onu yeşil kalemle yapacağım ki daha rahat anlayasınız diye. Arkadaşlar şurayı soruyor bakın. Şuradaki noktayı soruyor. Değil mi? Peki o zaman şöyle bir çiziyorum. Bir önce bunun eğimini bulmam lazım. Arkadaşlar bu arkadaşımın eğimini bulmam lazım. Bir de bu arkadaşımın eğimini bulmam lazım. Bunu da şöyle çizelim. Yani burası 90 derece olacak gençler. Eğim bulmak için bunlar gerekli. Burası da 90 derece olacak. O zaman birinci grafiği yazıyorum arkadaşlar. Gelir grafiğini diyelim. Gelir grafiği. Yarın bir gün arkadaşlar daha önce de söylemişimdir. Şirketlere geçtiğiniz zaman siz yöneteceksiniz bu işleri. Gelir grafiği nasıl bulursunuz arkadaşlar? Y eşittir mx artı n'di formülümüz. Burada eğimimiz ne? M eğimdi. Bakalım karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani 128 eksi 40. Bakın şurası gençler yazıyor. Şöyle göstereyim de görün diye. Burası arkadaşlar. 128 eksi 40 88. Y eşittir 88 bölü komşu dik kenar 8. X artı Y kes noktada 40. Yani bir kere yazalım bunu. 11x artı 40 olarak bulmuş olduk arkadaşlar gelir grafiğini. Bunu renkli kalemle çerçeveleyelim. Peki gider grafiğini de bulalım şuradan. Gider grafiği. Yine y eşittir mx artı n'den gideceğim arkadaşlar. Normalde iki noktası bilinen doğrunun grafiğine de gidebilirdim ama benim kolayıma gidiyor bu. Şimdi o zaman renkli kalemi al Nevzat yine. Bu defa gençler bakın gider grafiğinin eğimi şurada. Bakın şurası. Burası. Karşı dik kenar, komşu dik kenar zaten belli. 128'den 80'i çıkartın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Y eşittir 48 bölü 16. Yani 48 bölü 16 x artı n'imiz orada ne arkadaşlar? Bakıyorum 80. Bravo gençler. İse y eşittir 3x artı 80 olacak gençler. Bunu da bulmuş oldunuz.
Harika gidiyoruz gençler. Bakın farkındaysanız soruların orijinallerini yakalamış oldunuz. Peki bana ne soruyor? Gelir gider durumunun eşit olduğu gün. Yani burayı sorduğu için arkadaşlar bize birbirine eşitliyorsunuz. Dolayısıyla ortak çözümden şöyle yazalım. Ortak çözümden 11x artı 40 eşittir 3x artı 80 olacak ise arkadaşlar 8x eşittir 40, x eşittir. Demek ki 5. gün olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. Doğrusunu koordinat düzleminde gösterelim. Gençler sırayla gidelim. Bakın ne demiş? Birincisini yapıyorum önce. 3x artı 4y eşittir 12. O zaman x eşittir 0 için y eşittir 3. Yani A noktamız ne olacak o zaman? 0'a 3 noktası. Y eşittir 0 için ise x eşittir 4. Bu da B diyelim. B de 4'e 0. Bakın iki tane nokta seçseniz yeterlidir. Başka noktalarda seçebilir misiniz? Tabii ki seçersiniz ama hep aynı doğru üzerine çıkacağı için iki tane nokta şimdilik bizim işimizi görecek. Bakın gençler şuraya çiziyorum şöyle. Burası x eksenimiz, burası y eksenimiz olsun. Noktalarımızı yazıyorum şimdi. Neymiş noktamız? A noktası 0'a 3, x'i 0, y'si 3 şurada. Buraya 3 diyelim. Burası orijin. B noktası 4'e 0. Biraz daha büyük olacak. B de 4'e 0 gençler. Çiziyorum şimdi şeklimi. Bunu renkli kalemle çiz Nevzat. Yani buradan geçecek şekilde arkadaşlar şöyle. Hem 3'ten hem 4'ten geçecek şekilde bu ikisini birleştiriyorsunuz. Peki bunun adı neymiş? D doğrusu. Burada başka noktalarda seçtiğiniz zaman hep ne olmak zorunda demek ki? Bunun üzerine ya burada ya burada çıkmak zorunda arkadaşlar. 2'yi de yan tarafa yapıyorum. İkinci soruyu. Ne diyor? 5x eksi y eşittir 10. Doğrusunu koordinat düzleminde gösterelim. Gösterelim arkadaşlar. X 0 için y eşittir eksi 10. Yani A noktası gençler sağ tarafta yer kalmadı. Buraya yazayım. 0'a eksi 10. Y eşittir 0 için ise gençler x eşittir 2. Burada B diyelim. B de 2'ye 0 arkadaşlar. Yine çiziyorum koordinat düzlemi üzerinde. Renkli kalem alalım. Peki mavi kalem yapacağım. Burası x eksenimiz. Hocam cetvelimi unuttunuz. Gençler bravo ya, nasıl biliyorsunuz hemen? Burası x, burası y, burası orijin. Şimdi A noktamız neymiş arkadaşlar? 0'a eksi 10. Eksi 10 noktası şurada bir yerde olsun.
Eksi 10. B noktası da gençler 2'ye 0'mış. O da şurada bir yerde olsun. Yani orantılı yapmaya çalışıyorum ama tabii ki çizerken bu kadar değerli değil. Şıkları zaten siz göreceksiniz. Hangisinin olduğunu anlayacaksınız. Yani şöyle bir grafik oldu arkadaşlar. Şu şekilde çıkılelim. Şöyle bir grafik. Bu da D doğrusu olsun arkadaşlar. Demek ki eksi 10'a eksi 10'a 2'den geçen bir doğru olacak şekilde çizilir. Doğruları ile x ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar doğru grafiklerini çizelim. 1. Doğru grafiklerini çizelim. Yani şöyle 4x artı 5y eşittir 20 ifadesinde x 0 için y 4, yani A noktası 0'a 4, y 0 için x eşittir 5, yani B eşittir 5'e 0 gençler. Birincisini çizeriz. Noktaları bulduk en azından. Diğerini de bulalım. 5x artı 3y eşittir 12'nin grafiğini çiziyorum şimdi. X eşittir 0 için y yine 4. Burada C noktası diyelim arkadaşlar. 0'a 4. Y eşittir 0 için x eşittir 12 bölü 5. Yani D noktası da 12 bölü 5'e 0. Arkadaşlar bakın çiziyorum şimdi. Ortak bir grafik çizeceğim. Orada daha rahat göreceksiniz nerenin alanı sorduğunu. Şöyle çizelim. Burası x ekseni, burası da y ekseni gençler. Şimdi renkli kalemi alıyorum. Bakın ne diyor bana? Birinci A noktası 0'a 4. Şurada bir nokta diyelim. B noktası, buraya 4 dediğim zaman daha iyi olacak. B noktası da 5'e 0. Biraz daha büyük olacak. Bakın orantılı yapmaya çalışıyorum. Burası da 5'e 0 gençler. Çizelim bu grafiği. Renkli kalemle çiz Nevzat. Gençler sizlere daha çok faydalı olmak için elimden geldiği kadar hem renklendiriyorum hem muntazam çiziyorum. Hocam hak ediyorsunuz dediğinizi duyuyorum buradan. Buna D1 diyelim gençler. Buna D1 dedik. Bura orijin olsun. Şimdi diğerini de çizelim. Diğeri de neymiş bakalım. Bunda renkli kalemle çizeceğim çünkü güzel olsun diye. C noktası 0'a 4 yine. Bakın arkadaşlar yine bu noktadan geçecek. D noktası da arkadaşlar D noktası da neymiş? 12 bölü 5. 12 bölü 5 2 kere 5 10 demek ki şurada bir yerde yaklaşık, bakın yine de yaklaşık olarak çiziyorum. Şurası da 12 bölü 5. Onu siyahla yazacağım ki arkadaşlar gözüksün. Yoksa gözükmez. Şurası da 12 bölü 5. Bunu da kırmızı kalemle çizelim grafiğini. Yani şuradan geçecek arkadaşlar şöyle. Şuradan şöyle gidecek. Buna da D2 diyelim.
Ne diyor bize? Doğrular arasında kalan ve x ekseni arasında kalan alan. O zaman arkadaşlar bana şuraya sormuş olmuyor mu? Bakın şurayı boyuyorum bakın. Resmen bana burası soruluyor. Şöyle güzel çizeyim ki gençler sizler de hocam vay be ne güzel soru deyin. O zaman yazıyorum artık. Ne diyelim? Ne diyelim? Konuşamadım. Boyalı alan S olsun. Yani şuraya S diyelim arkadaşlar. S. Şöyle. S eşittir gençler. Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Yükseklik 4. Tabanı ne arkadaşlar? Bakın taban çok önemli. Tamamı 5'ti. 5 eksi 12 bölü 5 çarpı yükseklik 4 bölü 2. Buradan S eşittir gençler. 5 kere 5 25. 13 bölü 5 yapıyor. 52 bölü 5'ten artık hızlandım farkındaysanız. Çünkü artık sizler profesyonelleştiniz. 26 bölü 5 birim kare olarak bulmuş olursunuz. Buna göre AB kaç birimdir? Arkadaşlar sorunun orijinalini bir okumamız gerekecek. 4x eksi y artı 12 eşittir 0 doğrusu x eksenini A noktasında, 3x eksi 2y eksi 18 eşittir 0 doğrusu y eksenini B noktasında kesiyor. O zaman arkadaşlar biz önce birincisini diyelim ki 4x eksi y artı 12 eşittir 0 olmak üzere x eksenini kestiği noktayı bulmanız için y'ye 0 demek zorundasınız. Y eşittir 0 için x eşittir arkadaşlar eksi 3. Yani A noktası neymiş demek ki? Eksi 3'e 0. Bu cepte dursun. Diğerini de bulalım arkadaşlar. Yani 3x eksi 2y eksi 18 eşittir 0 doğrusunun da gençler y eksenini kestiği noktayı bulmanız için de bu defa x'e 0 vermek zorundasınız. Bakın basamak basamak gidiyorum. Acelemiz yok. Buradan da y'nin eksi 9 olduğunu buluyorsunuz. Yani B noktası da gençler y ekseni kestiği noktayı bulmuş oldunuz. 0'a eksi 9. Bana ne soruyor? Arkadaş diyor ki bana bu iki nokta arasındaki uzaklık nedir diyor. Yani şuraya yazalım. A noktasını bulmuş oldunuz. Eksi 3'e 0. B noktasını da bulduk. 0'a eksi 9 gençler. Bu ikisi arasındaki uzaklık da şöyle yaptığınız zaman şu doğrusal doğru parçası olmuyor mu? Oluyor. Yani AB uzaklığı eşittir gençler. İki nokta arasındaki uzaklık neydi? X1 eksi x2'nin karesi artı y1 eksi y2'nin karesinin karekökü. Bakın ezbere söyledim. İnanın bakmadım hiçbir yere. Eksi 3 eksi 0'ın karesi 9. Artı eksi 0, 0 eksi 9 karesi 81. Konuşamıyorum. Niye acaba arkadaşlar? Size oluyor mu böyle bazen? Hocam bize neler oluyor ki? Dediğinizi duyuyorum buradan. Yani AB arasındaki uzaklık gençler 90 karekök 90 oluyor. O da AB kök 90 3 kere 9 kere 10'un çarpımı 90 ya. 9 kök dışına 3 çıkacak. 3 karekök 10 birim olarak bulmuş oluruz.
Alan ABOC 36 santimetre kare olduğuna göre A kaçtır? Arkadaşlar yol haritam belli. Bakın y eşittir 4 doğrusu verildiğine göre demek ki OB 4. Yani yüksekliğimiz belli. Burada bir yamuk var. O yamuğun alanını bize vermişler. Yani şöyle yapalım. Burası 90 derece. Burası 90 derece çünkü yamuk. Peki önce C noktasını bulmamız gerekecek arkadaşlar. Y eşittir 1 bölü 4 çarpı x artı a fonksiyonunda x eksenini kestiği noktayı bulmanız için y'ye 0 veriyorduk. Hatırlayın, y eşittir 0 için. 0 eşittir. Hocam o nasıl 0? Gençler bakın o kadar güzel yapmaya çalışıyorum. Düşünün. 1 bölü 4 çarpı x artı a'dan a'yı bu tarafa atalım. Eksi a eşittir x bölü 4 ise x eşittir eksi 4a olarak bulursunuz. Bunu bir çerçeveleyelim hocam. Peki gençler sizi mi kıralım? Şöyle bir çerçeveledik. Yani şurası arkadaşlar siyah kalemle yapacağım ki gözüksün diye. Burası eksi 4a. Bu cepte dursun. Peki diğerini nasıl bulacağız? Yani BA uzunluğunu nasıl bulacağız? Y eşittir 4 olarak verildiği için yine aynı fonksiyon yani daha doğrusu y eşittir 1 bölü 4 çarpı x artı a'yı bu defa y'sini 4'e eşitleyeceğim arkadaşlar. Ona karşılık gelen x değeri. Yani 4 eşittir x bölü 4 artı a ise, hocam yine a'ları pek becerikli yapamıyorsunuz. Haklısınız gençler. İse ne olacak buradan arkadaşlar? A'yı bu tarafa alın. 4 eksi a x eşittir 4 eksi a olacak. O 4 ile çarpın 16 eksi 4a. Bakın farkındaysanız artık hızlandım. Çünkü sizler artık profesyonelleştiniz. O zaman bunu da yazalım siyah kalemle arkadaşlar. Şurası neymiş demek ki? 16 eksi 4a birimmiş. Artık alan formülünden gidebilirsiniz. Neydi? Alan A, B, O, C eşittir 36 ise yamul alan formülü arkadaşlar alt taban 16 eksi 4a artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu formülü hatırlamayanı dövüyorlar. Burası eşitmiş 36'ya. Siyah kalemi al Nevzat. 16 eksi 8a çarpı 2 eşittir 36 ise bakın burada ikiler sadeleşiyor. Bu gitti. 36 2'ye bölün 18. Yani 16 eksi 8a eşittir 18. Eksi 8a eşittir 2 ise arkadaşlar a'nın da buradan eksi 1 bölü 4 olarak çıktığını görürsünüz.